Kapadokya turumuzun 3. gününde eşimle beraber tesadüf olarak keşfettiğimiz Nevşehir'e 26 kilometre uzaklıktaki Güzelce köyünde gördüğümüz patates ambarları bizi resmen şoka uğratmıştı. Tam onlardan bir tanesini görmüşken Nevşehir'in 26 kilometre güneydoğusunda bulunan Güzelce köyüne uğradığımızda buradaki İbrahim amca işletmesini bize açtı. Biz de eşimle beraber içerideki durumu, içerideki görseli çok merak ettik ve içeride gerçekten çok tarihi, çok güzel ve jeolojik olarak da coğrafi olarak da çok mükemmel bir yapıyla karşılaştık. Ve bu yapıyı herkesin görebilmesi için bir belgesel tarzda video hazırlamak istedik. Sizi şimdi videomuzda baş başa bırakıyorum.
Bugün Kapadokya'da patates ambarındayız. İşçilerimize bir merhaba diyelim.
Hava sıcaklığı nasıl?
10 derece civarında, belki daha aşağıda. Çok muhteşem bir görüntü var. Zaten burası oyma olarak yapılmış. Dağın içinde küçük havalandırmaları var. Yolda giderken böyle tepelerde dağın içinde bacalar görürseniz onların bir patates ya da limon ambarı olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Çalışan ablalarımıza bir merhaba diyelim. Kolay gelsin. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol, hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz burada ya? Patatesleri dökmüşsünüz burada.
Çalışıyor.
Patates oluyor.
Sen bana patates al gel dedim. Ben İzmit'ten buraya kadar geldim bak. Kaç kilo istiyor? Hangisi aydı teyze? Hangisi alayım ben buradan?
İrilerini
İyilerini mi alayım? Bak burada istediğin kadar seçebiliyorsun. Tamam mı? Öyle hani pazardaki gibi ön taraftan al, arka taraftan al yok. Geliyorsun buraya.
İrilerini al. Ha, onlar kızartmalık onlara.
İstediğini alıyorsun. Fiyatı da uygun. Sonra söylerim ben sana fiyatını. Şimdi söylemeyeyim. Teyzem, sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Bak, çocukluktan beri yapar. 15 senedir yapar. 15 yaşından beri.
Oo. E sen 20 yaşında mısın? <laughs> 15 diyor teyzeme bak. Yani anlaşıldı, uzun zamandır bu işe gönül vermiş, emek etmiş.
40 senedir yapıyor, 40.
Kapadokya geldiğiniz zaman mutlaka ama mutlaka bu ambarlardan birinin kapısını çalın. Yani mutlaka size kapılarını açacak ve sizi gerçekten güler yüzleriyle karşılayacaklardır. Ki zaten Anadolu insanı, ben de Anadolu insanı olarak hepsi zaten güler yüzlü insanlar.
Evet, tipik bir halk çocuğuyuz biz.
Sen isim neydi senin?
Durmuş Kılıç.
Durmuş. Durmuş arkadaşımız canla başla çalışıyor.
Çalışıyor.
Yemin ederim yani. Vallahi helal olsun.
Video çektiğimizde de
İştahımız yeni.
Sen ne zamandan beri çalışıyorsun?
anam meşhur olacağız diye geldi.
Sen de çocukluğundan beri çalışıyorsun.
15 yıldır çalışırız burada.
Buradaki herkes 10 ve 20 yaşında, anladım. <laughs> 15 yıldır çalışıyorlar.
Yok 20 değil. Ben 36 yaşındayım.
Abi çocukluğundan beri çalışıyorsun 15.
15 yaşında beri çalışıyor. 20 daha koy 35 yapar.
15'ten başladı. Evet.
Yapmazsa saymayı bilmiyorum.
Kendisi 15 yaşında kurallara uyarak başlamış. Evet. Arkada gördüğünüz çuvallar, burada daha önceki videoda anlatmıştım sizlere. Çuvallardaki malzemeler büyüklüklerine göre, kalitesine göre. Yani kast sistemi aslında burada da var. Burjuva sınıfı, işte halk işçi sınıfı falan.
Bunlar tohuma tekrar gidecek.
Aynen.
Küçükler.
Bunlar büyüyecek, büyüyecek. Sen büyüyünce patates mi olacaksın? Patates olacak. Ne yaptın hocam sen şu an?
Ve şu anda patatesleri depoya yerleştirme yapıyorum. Seçilen patatesleri depoya yerleştiriyorum.
Eyvallah. Kolay gelsin. Bu patatesler ortalama ne kadardır buradalar yani? Ne zamanlık bir süredir?
Eylül'ün işte Eylül'le Ekim arasında burayı depolarız.
Hı hı.
Şimdi bu Ödemiş'e gidecek. Ödemiş, Adana, Datça, oraya buraya tohum gidiyor. Bunlar da yemek ayırıyor. Oraya tohum olarak da geri bize geliyor.
Anladım. İbrahim abi ne zamandır buralarda patates işiyle uğraşıyorsun yani? Ne kadar zaman?
Vallahi ben çocukluğumdan beri uğraşıyorum.
Ata dededen kalan bir miras olarak sizde kaldı bu.
He, he. Evet.
Evet. İbrahim abi çok teşekkür ediyoruz. Yani Kapadokya'ya gelip de bu kaya yapılarından sonra aslında ülkemiz için böylesine güzel doğal oluşumları hala yaşatmakta, hala sürdürmekte vermiş olduğunuz gayret için çok teşekkür ediyorum. Bunu da insanlarımıza duyurabilmek için bize bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Hadi.
Hayırlı işler diliyorum.
Seneye uğrak yine.
Evet. Bugünlük bu kadar diyoruz ve Kapadokya'dan hepinize selamlar, sevgiler söylüyoruz. Ablalarım,
Anne kalk da bir el salla kalk.
Hadi.
bir güle güle der miyiz?
Hadi.
Kalın sağlıcakla.
Aslında pazardan aldığımız bir adet patatesin ne kadar değerli, ne kadar emek sonucunda oluştuğunu bizlere açık bir şekilde gösteren işletme sahibi İbrahim abi ve diğer çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Ve söz veriyoruz. Tekrardan Kapadokya'ya geldiğimizde mutlaka o çuvallara birer kovada bizler boşaltacağız diyoruz. Hoşça kalın.